Merhaba. Merhabalar. Merhaba.
Есен амансыз ба?
Hoş bulduk. Gel bakalım. Ha şöyle senin yumuşak güzel iyi oluyor. Gel bakalım. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Bugün gerçekten çok mutluyuz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği'nin Astana'da yeni binasının açılışını yapıyoruz. Bildiğiniz gibi Kazakistan bağımsızlığına kazanır kazanmaz bir saat sonra Kazakistan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk ülke Türkiye Cumhuriyeti olmuştur. Zaten uzun yıllar Sovyetler Birliği zamanında belki çok yakın ilişkimiz, temasımız olmuyordu ama bütün bu Türk yurduyla Kalpten, gönülden bağımızı daima sıkı muhafaza ediyorduk. Ve bir gün buradaki bütün kardeş cumhuriyetlerin bağımsızlığının gerçekleşeceğini bekliyorduk. Nihayet Kazakistan bağımsız olunca, Türkmenistan bağımsız olunca, Kırgızistan bağımsız olunca, Azerbaycan bağımsız olunca, Özbekistan bağımsız olunca bunları anında ilk tanıyan ülke Türkiye Cumhuriyeti oldu. O zaman Kazakistan'ın başkenti Almata'ydı. Alma-Ata tabii büyük bir şehir. Hepiniz biliyorsunuz. Yalnız Alma-Ata coğrafi olarak Kazakistan'ın çok güneyinde kalan bir şehir. Başkentin Kazakistan'ın tamamına hitap etmesi ve Kazakistan'ın tamamını kucaklayabilmesi için başkentin Astana'ya taşınmasını o zaman Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev çok arzu etti. Ve o zor kararı verdi ve burası başkent ilan edildi. Burası bir bozkırdı. Daha sonra gördüğünüz işte Astana ortaya çıktı. Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği uzun süre Almata'da kaldı. Doğrusu Dışişleri Bakanı olduğum dönemde de oradaydı ve buna hiç gönlüm razı olmuyor. Çünkü bizden önce birçok ülkenin büyükelçiliği buraya gelmişti ve bizzat başkentte burada faaliyet gösteriyordu. O zaman kararlar aldık. Bu güzel arsayı temin ettik ve buraya bu güzel binaların ileride tekrar ihtiyaç duyulmayacak bir şekilde yapılması için projeleri yapıldı ve nihayet bugün açılışını yapıyoruz. Bundan gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Çünkü burası başkentken bizim büyükelçimizin Almata'da başka bir kentte durması doğru değildi, mümkün değildi. Üstelik orada kalan birkaç büyükelçilikten birisi olarak biz kalmıştık ki bu bize hiç yakışmıyordu. Bugün gerçekten çok sevinçliyim. Artık büyükelçilerimiz burada en güzel şekilde hizmet verecek. Burada nasıl Astana'yı büyük bir kısmını %60'ını Türk müteahhitleri yaptıysa büyükelçiliğimizi de burayı da bir Türk müteahhiti yaptı. Dolayısıyla emeği geçen herkese teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum ve burada büyükelçilerimizin, diplomatlarımızın, ateşelerimizin, bütün mensuplarımızın canı gönül içinde, büyük bir gönül rahatlığı içerisinde canla, şevkle Türk-Kazak kardeşliğinin daha da güçlenmesi, daha da derinleşmesi için var güçleriyle çalışacaklarına eminim. Hepsine başarılar diliyorum. Bu binamız hayırlı olsun, uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür.